Şu dokunmatik çalışırsa.
Caner sana bir şey atacağım.
Caner ne yapıyorsunuz oğlum? Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüm bugün. Bu arada arkadaşlar o sunucu silindi Caner yüzünden. O, Caner o sunucu sildiği için tekrardan başlıyoruz.
Ya ben sana yirmi tane taktım.
Arkadaşlarım benim.
Evet arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız.
Kim geldi?
İnşallah bu sefer tamam.
Furkan. Furkan zili çalma.
Kayama.
Bu sefer dokunmatik giderse kanka benden günah gitti. Kim vurdu bana? Kim vurdu bana?
Ben odun kazacağım.
Sivri.
Arkadaşlar bu arada benim Aternos sunucusu gitti. Bayağı gitti.
Hı.
Girilmiyor. Korsandan girilmiyor.
Abi benim bak sivrisinekler yiyor şu an beni.
Benim o onlar. Ya sana yirmi tane tatlı attım yani işte bana ver.
Ya oğlum ne vuruyorsunuz ya birbirinize?
Caner yani yirmi tane tatlı halim geldi işte bana ver.
Lan bırak, o benim, o benim, o benim, ben kırdım onu.
Al.
O benim. O benim, o benim, o benim. Ya Hamza ne katıyor Hamza?
Ya vurma.
Furkan.
Furkan.
Furkan yaptı. Biri birine vurmuyor.
Oyunda.
Oğlum bana odun gelip duruyor. Lan bak yine geldi.
Gelmesin. Hamza, Hamza, Hamza yapma Hamza.
O yirmi tane tatlı var bende.
Hamza ben beni onu öldürmüş. Ya bende de kanka şeyi açalım mı?
Neyi?
Ee, envanter koruyucusu. Benim yirmi tane tahtam vardı gitti ya.
Dur. Bekle ben açayım. Ben açayım da. Benim dokunmatik yine gitti. Kanka ben video çekmeyeceğim ya.
Neden?
Dokunmatik gidip duruyor.
Ben sana atarım.
Ben yirmi tane tatlım bende.
Yo bende benim var ki.
Tamam chat, payload. Ama var mı bilmiyorum. O sadece Aternos'ta olabilir. Slash game rule.
Yanınızda mı? Oğlum aç kapıyı, aç kapıyı, Cesur içeri girsin. Koş. Bak orada bekliyor içeri girmek için.
Aa varmış tamam. Kanka tablet deliriyor. Tablet.
O yirmi tane tatlı benim.
Bir dakika nerede? Oğlum bir dakika ne? Neydi bunun ismi ya?
Abi konuşsanız oğlum.
Arkadaşlar ben envanter korumayı bulmaya çalışıyorum ve benim de tabletin dokunmatiği yine gitti.
Hamza niye çıktın?
Ben banlandım.
Bağlantı kesildi oğlum.
Gelirsin.
Dünyaya katıl diyorum bak tekrar girecek de.
Lan bu odunlar kimi, senin mi?
Benim. Benim.
Hamza gir.
Benim odunlar.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Benim oğlum benim.
Burada. Dur ben sana atayım. yirmi yedi oldu bende.
Kanka bir dakika.
Hamza gel atayım.
Ee, nasıl lan o? Nasıl lan o? Taylor D miydi? Dur bakayım.
Oğlum ne yapıyorsun Caner?
Envanter korumayı aktifleştirmeye çalışıyorum. Envanter koruma neydi oğlum?
Hamza sana atacağım ben.
Aman.
Kanka.
Efendim.
Ne yapacağım? Oğlum ben de
Hamza gel. Senin sen neredesin? Sen oyunda mısın?
Kanka siz oynayın, ben videoya bakıp geliyorum hemen. Oğlum vurma.
Ne yapıyorsun?
Oğlum vurma bana bak. Ben burada envanter korumayı vallahi açmam.
ya Caner ya ben giremiyorum.
Kanka senin internet kopup duruyor.
Oğlum ya ben oynamıyorum ya.
He? Kime ne? Kime neden diyorsun?
Evet arkadaşlar ben bunlar yokken burada maden yapıyorum. Bunların işi, işi gücü yok.
Benim tablet. Oğlum bak benim var. Ben burada.
Ben Hamza Hamza'ya diyorum. Hamza'nın interneti kopup duruyor.
Tamam. Ben burada envanter korumayı açmaya çalışıyorum. Sen orada bunların işi gücü yok diyorsun. Arkadaşlar buna abone olmayın. Abone olan herkes de çıksın abonelikten.
Niye?
Bana abone olun.
Ne günahım vardı?
Çok günahım vardı.
Ne günah mesela?
O yirmi abone, on abone bana, on abone de Caner'e.
Oğlum abone, on abone olsanız otuzlarda abone oluyorsunuz.
Ya, tam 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 buldum. Buldum buldum buldum.
Ben şu,
Buldum.
Hadi gir.
Bir dakika.
şunu, ben otuz tane taş kazdım şu an.
Keyboard aç şu çat. Klavyeyi aç klavyeyi.
Hamza.
Anne ne yapıyor?
Sana ne sana?
Acaba annem öğlen yemeği yapıyor mu?
Turu.
Yedi ki.
Artık envanter artık
Yemedik ki öğlen yemeği biz.
He.
envanter düşmeyecek kanka.
Ya ben iki dakikaya
Ben buradan...
Aa vallahi ben de
geliyorum.
kanka benim tablet yine delirdi. Kanka kanka çabuk bak çabuk bak.
Ne oluyor oğlum senin tablete?
Tablet tablet. Arkadaşlar.
Hamza. Hamza.
Oğlum tablet delirdi yemin ediyorum ya.
Aha. Huy, huy, huy.
Aa, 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 aa. Kanka ben bir tane şey yapacağım.
Crafting table.
Kanka çubuğun var mı?
Çubuk yapacağım. Bekle.
Ben de çubuk yaparım ben şimdi.
Oğlum bak bırak şunu ha. Dört tane yaptım. Kanka bir tane kazma yapacağım.
Bende kazma var, ben taş da topladım.
O zaman at.
Niye ben atıyorum oğlum, ben yaparım.
Taşları at. Ya ben yapacağım onu.
Ben yaparım.
Kanka öyle olmuyor ama. O nasıl yapıyorum lan?
Nasıl oğlum?
Kanka. <laughs> Arkadaşlar. Hadi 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 yap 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 yap. Neyse ben de yap. Evet benim tablet yine gitti. Çok iyi.
Kanka biz herhalde video çekemeyeceğiz.
Oğlum beni attı lan bildiğin. Ve dokunmatik hala duruyor. What?
Caner, babam bize birazdan yemeği çağırıyor.
Tamam.
Evet. Öğle yemeği hazır.
Oğlum bir şey diyeceğim. Videodayız ha.
Videodayız. Bir, ama bu video az olacak.
Ne bileyim.
Kanka. Değil mi?
Ne bileyim. Lan dokunmatik senin ağzını ölürüm ha. Arkadaşlar ben tableti döveceğim.
Ama bu kes.
Biraz dövdüm.
Şimdi bir tek.
Tableti de yapma Hamza onlara.
Ben de terbiyesiz tablet. Ya bu hala eşya yapıyor ya.
Oğlum bak biz burada atılıyoruz. Sen orada eşya yapıyorsun.
Öldüm.
Oh.
Creeper tarafından eşyalarım koruma var. Koruma var.
Oh.
Ama Creeper maalesef.
Ne oluyor oğlum?
Ver lan.
Oğlum bak beni dünyaya sokmuyor.
Oha ben de geldim.
Beni dünyaya sokmuyor.
Bilal seni görüyorum bak.
Bak sunucuya bağlanıyor diyor.
Bilal dur seni gördüm.
Sokmuyor.
Hamza ben sana bir şey açacağım. Al. Al.
Arkadaşlar sıkıntılar sıkıntılar.
Al.
Al.
Al şunu.
Al.
Şimdi bakayım.
Al.
Oğlum al şunu.
Ben de sana attım.
Tamam.
Kazma ver.
Kazma verdim ya daha demin.
Al bak sana hediye.
Al.
Kanka sunucuya sokmuyor beni. Beni banladınız mı Allah aşkına?
Hamza al şunu.
Nerede?
Beni banladınız mı Allah aşkına?
Hamza bak.
Ben de anlamayı bilmiyorum.
Al Hamza al. Hamza.
Nerede kazma?
Oğlum sokmuyor beni.
Ver.
Verdim ya.
Göremiyorum oğlum.
Oğlum benim video kaydı da başlamıyor lan.
Neden? Video çekmeyeceğim sen? Çekeceğim.
Oğlum video kaydına başlattım. Başlamıyor.
Neden?
Ya Bilal.
Kaplumbağa nene.
Aa bak beni yine attı.
Oğlum senin internet gidiyor. Yo internet var. Bende hiç internet yok galiba.
Kanka. Hamza şu çalışma masanı al, bende var.
Oğlum bak Allah aşkına bu ne?
Ben burada sizin için uğraşıyorum. Vallahi ne yapıyorum?
Oğlum bak beni sunucuya sokmuyor. Kayıt durduruldu mu? Bak.
Geldim.
Oğlum beni sunucuya sokmuyor.
Abi. Can ben Hamza'ya kılıç yapacağım.
Kanka Allah aşkına bir daha aç şu yerel dünyasını ya.
Niye oğlum?
Bu ne ya?
Bilal ben taş kasıyorum Caner'e.
Hamza al, Hamza al.
Arkadaşlar sunucuya video çekecektim.
Ben sana taş balta attım.
Sunucuya giriyorum bile bir yerel paylaştım.
Şu Hamza balta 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 attım ben.
Abi sunucuya sokmuyor beni.
Burada kömür cenneti var, ben onu.
Ya Hamza gel buraya, gel gel buraya.
Baksana. Sunucuya bağlanıyor diyor, sokmuyor.
Gel buraya yukarı çık, ben sana balta attım.
Sunucuya sokmuyor.
Tamam.
Bak.
Niye sokmuyor oğlum?
Baksana bak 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 bak. Sokmuyor abi, sokmuyor. Şu yerel dünyasını tekrar girsene.
Abi sunucuyu kapatıyorum. Sunucuyu kapatıyorum.
Çık kanka oyundan.
Çıkıyorum.
Çık şuradan.
Abi bir dur, bir dur, videoyu durduralım. Videoyu bir durdurayım, bir, bir dur.
Videoyu durdur. Durdur videoyu. Peki. Evet, evet.
Evet arkadaşlar sonunda tekrardan bir aradayız. Caner ben sana eşyalar yapacağım, gel.
Oha ne oldu lan? Zaten ben kırdığım eşyalar geri geldi.
Kanka gel, benim ben Hamza'ya ben kılıç atıyorum.
Tamam ben, ben biraz taş topluyorum. Siz orada. Lan!
Hamza al, Hamza kılıç attım.
Oğlum etraf kapkaranlık lan.
Hamza kılıç var.
Oğlum envan. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz mu? Etraf kapkaranlık.
Oha lan. O ne lan?
Kanka biraz da şunlardan topluyorum.
Hı.
Böyle evimize dekor ederiz.
Ne?
Ya.
Bu ne oğlum?
Bu da taş da evimize böyle dekor olarak kullanırız. Hamza niye oyundan <laughs> ayrıldı?
Ya ben oynamıyorum ya.
Allah Allah, Hamza'yı neden atıyor acaba?
Ne bileyim.
Oğlum benim canım neden bu kadar az?
Evet. Ee, kaldırdık diye biliyorum ben. Küçük bir... Arkadaşlar bir dakika.
Caner mouse açmış. Caner. Arkadaşlar siz de yemek yemeyi unutmayın. Bana abone olun.
Hamza bak.
Bana abone olun. Caner sizi evinize gelecek, sizi kaçıracak. O yüzden herkes bana abone olsun. Like atsın bana. Tamam. Benim adım Hamza. Kanalımın ismi Hamza Kral. Kral Hamza Nino. Öyleydi değil mi bile? Kral Hamza Nino. Ona abone olun. Yoksa Caner sizi kaçıracak.
Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Arkadaşlarım dedi ki Caner sizi kaçıracak. Bana abone olacak. Evet.
Ne diyor oğlum bu çocuk?
Seni dö döverim.
Ah, oh, eşyalar koruma var en azından.
Oğlum bak bizi atıp duruyor bu oyun. Ben ben derlenmeye çalışıyorum.
Bu.
Derlenmeye başlıyorum oğlum.
Vallahi. Oğlum benim eşyalarım nerede ya?
Hazır.
Ben spam point.
Oğlum bak benim beni yine sunucuya sokmuyor. Hamza'yı da oğlum yer ala dünyasına en baştan başladı ya. Bu ne ya?
<sighs> Oğlum bak.
Oğlum bak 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 yine sokmuyor.
Bence başta baştan başlayalım. Caner sen bize her aşağıyı yap.
Bak.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar.
Sende var mı?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak.
Ne izin vermiyor.
Böyle bir şey yok. İnternetimiz bağlı, her şeyimiz var. Bir şanssız bir arkadaş tamam mı? Bunu bilin arkadaşlar. Başka bir şey demeyeceğim. Bizi gel.
Aa, geldi Hamza da Hamza da geldi.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Lan oğlum zaman aşırı ne?
Evet arkadaşlar. Lan.
Bekle oğlum bek.
Lan videoyu başlattım ha.
Bekle. Vurma lan.
Oğlum benim neden?
Oğlum bana vurma.
Oğlum sen donuksun bende. Heh. İnternet şey oluyor. Lan benim eşyalarım. <laughs>
Yemeğim var mı benim? Yemeğim yok ki.
Ya boşuna ne diyorsun ya?
Yemeği olan var mı?
Var benim.
Aa benim de dur.
Bakayım.
Dur.
Kanka bence herkes sen, kendi sandığını kırsın, başka bir yere alsın.
Hayır oğlum bekle. Hamza hadi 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 hadi.
Girmiyor ki.
Hadi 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 hadi. Seni şöyle... Oğlum ittirilmiyor da lan.
Ya hadi. Yok.
Bir dakika bir dakika.
Ben buraları genişletiyorum.
Oğlum bağlı niye girmiyor?
Boşuna. Bu ne ya?
Hamza bekle, yenile.
Acaba
Bekle. Gelecek o. Bekliyoruz.
Kanka yeniledi.
Yenile dedim zaten.
Bu ne oğlum, yukarıda maden var.
koca baş.
Cesur. Cesur gel.
Oha koca başa bak. Koca baş.
Oğlum lan sunucu yok. Oğlum. Hamza'nın
Kanka bağlı mı değil?
oğlum bağlı.
Caner bir çık önümden. Hı.
Oğlum bu ne ya?
Evet ben kendi sandığımı alıp buraya koyacağım.
Gel lan ama başını başlatma.
Ben de vurabilir miyim? Hatta böyle.
Oğlum kıracağız çünkü tableti lan.
Ağzını
Ben de öyleyim. Ha.
Çünkü sen de öyle.
Bilal oyundan ayrıldı mı?
Ya oğlum neden böyle oldu? Bağlantı kopuluyor. Ya internet niye kopuyor ya?
Kanka bende internet var. Oğlum benim chat var ya. Hamza oyuna katıldı. Hamza oyundan ayrıldı. Hamza oyuna katıldı. Bilal oyuna katıldı. Hamza oyundan ayrıldı. Hamza oyuna katıldı. Hamza oyundan ayrıldı. Bilal oyundan.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne
Böyle ya. Al bu da senin olsun.
<laughs> Ne oluyor lan? Hamza gel buraya.
Kanka şu an tablet kafayı yedi.
Al senin olsun.
Aferin kanka.
Şimdi böyle kapı atmak istiyorum.
Cesur! Cesur! Cenk!
Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Oğlum bak bekle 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 bekle.
Ya hala oyalanıyorsun Cenk. Döner tabletle nereye çıkıyorsun Cesur? Başka bir köpek var. Cesur!
Cesur.
Cesur! Cesur! Cesur!
Gel buraya. Hey, hey, hoş.
Kanka ben girdim galiba.
Bilal oyuna katıldı diye evet.
Gel gel gel.
Hamza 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 oğlum Hamza'yı niye sokamıyoruz? Kanka sende nasıl geldi?
Aa girdim.
Hamza niye girmiyor?
Hamza'nın interneti bağlı mı?
Hamza interneti bir kapatıp açacağım bu arada. Valla benim sorunum değil bak. Kimse kusura bakmasın. Hem Bilal sen oynayabiliyor musun?
Evet.
Ben geliyorum ha.
Oğlum ağlar aranıyor diyor.